Değerlendirmek lazım.
Emin Abi, kaç senedir fotoğraf çekiyorsun tahminen?
59'dan beri bunun içindeyim. Ben ilk fotoğraflarımı şeyle başladım. Siyah beyaz. Bir 4,5 Zeiss Okan'dan başladım. İngiltere'den getirmiştim. Yarım körük. Şu kadar.
Tamam. Yarım körük.
Yarım körük.
Biraz zaman şey de kullandın. Kodak kullandın.
Kodak kullanmadım.
Lubitel.
Onu da kullanmadım. O şey beni epey bir götürdü. Ondan sonra bir foto şey aldım. Bir makine aldım. Pili unutmuşum içinde. Pili erimiş, bozulmuş. Tamam mı?
Evet.
Valla nerede o? Atıldı mı, satıldı mı? Ondan sonra bu makineyi bana şey gelinim hediye etti, gelinimin birisi. Çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Şimdi
Akşam balda su bol olsun beyefendi.
Ha siktir ulan. Klafanı da şey yapma.
İyi kestane yapıyorsun, helal olsun sana.
Beyefendi. Nerede beyefendi varsa şeyine şey yapayım.